YouTube selamünaleyküm. O zaman Mertcan Bahar'ı izliyorum. Beyler Mertcan Bahar'ın videosunu izlesem ban yer miyim? Ekip dağıldı, kollar kırıldı falan diyor. Ne iş?
Ben izledim Eray ban yer.
Ha tamam o zaman. Ban yersen Barış'ı da alırız en kötü.
Ayberk de izlemiş.
Ayberk, Ay, Ayberk Twitch'in Ayberk'ten haberi yok kanka bu arada.
Ayberk kimdi lan bu arada?
O kim amına koyayım ya?
Bilmiyorum, öyle bir
Hadi bakalım.
Ben çok sıkıldım artık. Bunlardan bunaldım. Her gün bir olay. Bunların koyacağım.
Aa kova gelmiş.
Ecem o ringe.
Hepsini tek tek zıplatacağım artık var ya, sabrımın sonuna.
Herkes haddini bilecek. Öyle dışarıdan atıp tutmaya benzemez. Herkes Konyalı'nın tadına bakacak. Elhamdülillah.
Herkes iki yüzlü olmuş. Bu saatten sonra kim ne oluyorsa olsun da azdan az çoktan çok gider.
Ekibi daha yeni geldik, hemen kavga falan diyorlar.
Hayırdır ya? üç beş tane brokoli koyayım kendi kendine tak brokoliler sizi. on beş milyonluk dostluklar.
Ben bugüne kadar ekibe sadece böyle yaptım. Koreliler beni iyi anladı. Ama onlar bunu seçti. Bu ekip dağılır beyler.
Hadi bakalım.
Herkese merhaba, ben Meşem abi. Bugün sorunlarımızı çözüyoruz lan.
Abi sizin ekip içinde böyle gelir mi? Oğlum bizim ekip içinde biri fıtık, birinin sırtı yamuk, birinin on beş tane fıtığı var. Emir Emir'in bağı bir şeyi sıkıntı.
Bağı kopuk.
Dızcınızın ayağı yok.
Yapalım. Eray,
Amına koyayım yani bir kavga etsek var ya, yayıncılık ayağı, bu ekip tamamen gider ya. Biri obez mi?
Rahmi'yi de alalım lütfen.
Evet evet biri, biri obez vardı ordur doğru.
yapalım.
Aynen.
Allah Allah.
Ringde
Kanka bir dakika ya.
Hamza abiye baksana.
Ringde aslında seneler önce küstüm, daha doğrusu küstürdüler. Ama son zamanlarda ekip arasında gerginlikler büyümeye başladı ve sürekli kavgalar oldu. Ben de anladım, insan gibi çözemeyeceğiz beyler. Bizim dövüşmemiz lazım dedim. Ve bugün ringde savaşacağız. Oğlum çelik yelekle geldi. Furkan, Hamza, Bekir, Tufan ve Serdar. Hepimiz kendimize bir rakip...
Serdar'ın vücut ne lan öyle? Benim vücuda benziyor beyler. Bak lan bir durduramıyorum.
Furkan, Hamza, Bekir, Tufan ve
Baksana. Benim vücut değil mi lan şey?
Evet evet.
Evet.
Hepimiz kendimize bir rakip seçip sinir, stres atıp dövüşeceğiz. Ön kolunu. Ekip bir ringi alalım. Bir de Ahmet'in babası burada. Burada. Gel içeri. Bak bak hareketleri ke. Habersiz olduk mu? Kardeşim basketbol oynamaya mı geldi?
Öyle.
Nasıl?
Öyle. Kavga mı ediyorum şu an? Kardeşim biriyle kavga mı ediyorum ben?
Hadi başla. Kanki çıkar o ayakkabıyı.
Biriyle kavga ediyorum.
Ayak...
Oğlum tanı...
Ayakkabıyı çıkar. Herkes kendine bir rakip seçiyor. İlk sen başla. Gözüne kıstırdın herhangi bir.
Hamza olsun.
Kanka gitti en basit fındığı aldı.
Niye en basit fındık diyor ama.
Oğlum hayır öldürürüm.
Bu arada dövüş kulübüne geldik. Kuralı söylemeden olmaz. Dövüş kulübü... Dövüş kulübünün birinci kuralı. Yüzde seksen zihinsel olma. Hepimiz öyleyiz zaten. Hatta promili yüksek olanlar da...
Promilim yüksek endorfin.
Bak böyle Muhammed Ali gibi yürüyeceğim.
Terbiyesiz orospu.
Muhammed Ali böyle mi giriyor?
Evet. Zoruna mı gitti?
Yapma oğlum, bir şey yapma.
Hamza ile Furkan çıkıyor. Günün maçı. Bu arada Fight Night yapıyoruz. Size çok güzel maçlar izleteceğiz. Kurgu değil. Tamamen gerçek şekilde vuracağız. Sinir stres atmıyoruz.
Sen Acun mu zannediyorsun kendini?
Futbol maçı yayınlama, yok boks maçı yayın. Yakında yemek programı da başladı.
Yapacağım. Anladın mı? Yapacağımı şiveyle söyleyip Acun'u da aile. Oh oh yor kendini. Ben Sedo'yu seçiyorum. Vücudu iyi, bodyci. Dayak yersem de insanlar der ki oğlum ye bir zahmet. Ama atarsam insan içine çıkamaz.
Ben sporu bırakıyorum.
Sen kim alıyorsun? Tufan mı Bekir mi diyeceğim.
Beyler bir şey soracağım. Bizim ekipte sizce ee, kim kimi döver? Ben mesela Obitamo'yu döverim.
Yok. Emir abi döver seni.
Ben, Ben, Obitamo'yu döverim.
Ha, ben hepinizi döverim ya. Ben Galiba.
Dızcı'yı döverim. Barış'ı, Barış'ı ya bak dürüm yaparım.
Aynen.
Öyle derece.
Aynen. Aynen.
Bir şey söyleyeyim abi ben seni, Ben seninle kavga etmem.
Ya yapsana böyle şey ya. Ya.
Ben seni önce yorarım.
O da çok zor olmayacak. <laughs> Devam edelim.
Bu arada Tufan dövüşçü gerçek anlamda. Mesela bir iki hareket göster.
Ebo diyorlar lan, şeyi bilmiyorlar mı Emir? Ebo bizim ekipte gitti ya. Bilmiyorlar mı onu da? Söylemediniz mi?
Hayır onu söylemedik. Sen açıklayacaktın ya.
Emir abinin
Ya abi bir de bir şey söyleyeceğim.
Ha.
İğneli kollar zaten şişmiş. Hayırdır
Ha, o şekil diyorsun he?
Hayırdır
Hadi bakalım. Oğlum biz öyle, biz doğalız beyler, doğal.
İsteyen güreşe çekebiliyorsa çeksin bu eldivenlerle.
Boks mu M M A?
Ne istiyorsun? Ne istiyorsan diyor. Kesin bir sakatlanacak.
Tekme atabiliyor muyum?
Atabiliyorsan. Mesela tekme atarken şunu yaptım.
Oo senin bacak kırıldı.
Eşleşmeler yapıldı, adil maçlar olsun beyler lütfen. Kin tutma yok, ense köküne vurmayın bak felç kalır verin. Kurban olayım yapma. Siz de ekran başınızda bu Ve bu tarz videonun
hareketleri yapmayacaksın.
Tamamdır.
devamı için like atıp kanala abone olmayı, yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Beğenmezseniz de dislike atın, yorumlarda küfür edin, haddimizi bildirin. Başlayabilirsiniz. Oğlum şaka yaptım beyler. Bu bana...
Bir dakika, maç yapacağız da face to face de yapmayak mı?
Yapalım da hangi yüzünüze yap? İlk maç Bekir Fatih maç olsun. Oo. Bu arada arkadaşlar ekibin hani gerçek yaşantısını bilmeyenler için Bekir normalde dövüşüyor.
Nasıl sokak dövüşlerine mi katılıyor?
Horoz dövüşü.
Keşke Tufan abi seçseydi.
Oy. Oy. Bu sana da hakaret bu arada.
O da gelsin.
Tufan da gelsin, sen de. İkiniz de bir.
Kazgan da gelsin.
Kaan'ı da çağır, İlyas'ı da çağır.
Tamam. Tamam. O kadar da Kaan arkadaşım alkollü. Kendisi Konya'dan geldi. Şehir hayatına uyum sağ. Ama istiyorsan ben dövüşmem. Gel burada dövüş bir. Ben izlerim bak şu. Çekim günlerine geldiğinde Bekir de arada bir yumruklaştı oluyordu. O yüzden ben bu maça Bekir'e iki bin lira basıyorum. Kazanırsa iki bin lira.
Kazandı.
Sen kazanırsan ben sana iki bin lira veriyorum.
bin lira da ben basıyorum.
bin lira da
bin lira da ondan. Sen üç bin kazanacaksın.
Yılan gibi kafası var
oğlum. Dur. Ne yapıyorsun oğlum? Kanka korku vermeye çalış. Hakem ben olacağım bu maç. Çünkü çok alevli geçecek. Ben de ringden izlemek istiyorum. Ver para.
Hayırdır hocam?
Sokakçı mısınız diye. Sen yüzde yetmiş dokuzsun. Katılamazsın. Diskalifiye sebebine bak. Isırmak, tükürme, cinsel bölge, anal, çene. Çene var. Gel karşı karşıya birbirinizle bir selamlaşın.
Gözün içine bak lan.
Eray senin nerede olacaklar?
Ne?
Çeneye vurmak gitti diye sana vuramaz.
Anladın mı?
Ulan Minecraft iskeleti. Bak yumruk atarım sana bir tane. Benim canımı sıkma bak ha.
Oğlum çeneyi
Maç şeklinde olmasını istiyorum.
Allah Allah.
Tamam kimse hayır. Dostane bir maç olsun ama arkadaşlar dediğim gibi gerçekten vurulacak. Sinir atmasın ama kin ve düşmanca değil dostluk kazanacak.
Lan Twitch bu eğlence bak ha, buna banlamayın sakın. Canımı sıkmayın bizim.
Dövüş gerektiği kadar sürer. Başla fight. Bekir yaptın lan?
O ne ya?
Dövüşün lan. İzlemeye geldik. Oha!
O gelseydi Bekir.
Oha!
Oğlum bana.
Bekir oha!
Bekir çok zor.
Ne olur abi?
Dur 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 dur. Şş, arkadan mı?
Sen de onu yaptın değil mi?
<laughs> Benim en büyük hatam o. Yüzüne daha iyi bak.
Neden arkamı döndüm? Şu kafasını şöyle gir.
Kan var mı bu videoda?
Spear orada hiç geldi. Ne oldu? Orada hiç gelsin. Anladın mı? Şunu demeye çalışıyorum beyler.
Gel köşeye kardeşim sen.
Niye karışıyorsunuz oğlum?
Bin lira yatırdık adam o kadar.
Arkanızı dönmeyin. Bak o boksörü bilmiyorsun. Başla köşeden.
Oğlum bir tık korkutuyor beni video ya. Ne yapsak?
Sansürlüymüş.
Sansürlüymüş.
Kan-
Bir tık bir gerdi beni ya.
Şüphelendiysen izleme istiyorsan.
Kanka yani ya ben izledim ban yemedim ama her sen fazla izleniyorsun diye seni görürlerse yara yersin.
Neyse dur izleyelim ya.
Aynen, arada kaynama yani.
Bir şey olmaz hadi.
Oğlum
Bekir. Bekir. Bekir.
Saldırıyor. Bekir saldırıyor.
Aman Allah.
Niye sadece sağ yumruk?
Oğlum dur dur.
Hey hey oğlum.
Oğlum ne oluyor amına koyayım?
Abi bu ekip içinde bir şey var ha bence.
Ney?
Bu kadar çok vuruyorsalar birbirine
Bence de. Bence bir şey sevmiyorum.
Kanka ben biraz ben biraz girdim içeriye hocam.
İçten içe bir sıkıntı var.
Var bir şeyler yani.
İçten içe nefret ediyorlar birbirlerinden.
Biraz var kanka.
Bırakmaya çalıştı.
Ensemi vuruyor bak.
Sen de kafanı eğme o zaman. Bir daha yaparsan diskalifiye olacaksın.
Hocam benim- benim
Tufanla çıkacaksın. Bakalım onun enseye vurabileceğim. Peki eğme kafanı kardeşim.
Kanka bence bunu izlemeyelim ya chat. Ben o, yani biliyorsunuz olanları.
Abi bence de.
İzlemiyoruz mu?
Kaç kişi ban yedi amına koyayım. Valla video eğlenceli gibi duruyor ama ben bunu izlemeyeyim abi. Çünkü e, Twitch bunu ayırt etmez. Gider beni banlar. İletişim kurabileceğimiz biri de yok. Twitch bak görüyorsunuz da izlemiyoruz amına koyayım. Ona göre.
Kapattık ha.
Kapat kapatıyoruz ha. beş dakika izledik ama beş dakika kavga yok da ha.
E, Eğlencemizi aldınız yani.
Dur bakalım şurada.
Burası lan vurun.
Ya kanka.
Yine kafayı yiyor kanka.
Abi benim
Aa Mertcan arıyor bakalım. Alo.
Eray'ım hayırlı yayınlar.
Eyvallah Mertcan'ım.
Ya ailecek çekirdek aldık izliyoruz. Niye porno muamelesi yaptınız bize?
Kanka porno muamelesi değil. Video güzel ama bu Twitch'i biliyorsun.
Kurban olayım ben sana.
<laughs> Ne oldu sesine lan? Alo.
Ya biraz kendimi tutamadım.
Ha. İzleyeyim mi?
Sen bilirsin, zorla da izletmeyeyim ama en azından porno muamelesi yapma. İşim çıktı de kapa.
Tamam kanka, porno muamelesi yapmayayım. O zaman izliyorum, bir şey olursa vebali sende.
Ya bir şey olacağı.
Eray söyle günlük kazancını, banlanırsan her gün başına versin sana.
Gözükmüyor, kan yok.
Ya sesine ne oluyor amına koyayım ya. Tamam lan izliyorum amına koyayım.
Mafyatik bir adam.
Adam gel amına.
Tamam izliyorum lan Mertcan.
Kankam kan yok.
Hı.
Şimdi biz de canlı izliyorduk Hamza'yla, gördüm.
Tamam.
Boks sıkıntıysa, boks sıkıntıysa izledim.
İşte.
Ama kan yok yani, önden söyleyeyim dedim.
Tamam canım tamam. O zaman dur bir durum değerlendirmesi yapalım bir. Ya senin sesini soluğunu sikeyim kanka. Bu ne aman ne öğrendin yine ya? Alo.
Alo.
Arada bozuluyor kanka.
Robot oluyor. Dinleniyoruz kankam, kapa.
Tamam.
Peşimdeler.
Tamam, WhatsApp'tan orada dinlenmeyiz.
Arayacağım seni.
Hadi.
Şeye gel, Telegram.
Tamam hadi gel.
Hadi bay bay.
Şimdi ne yapsak oğlum ya? Abi bir şey söyleyeceğim. Şimdi bu videoları yurt dışında izleyen adamlar var mı? En önemlisi o chat. Yurt dışında böyle boks içeriklerini izliyorlar mı? Onlar daha çok yapıyor ya. Mesela
Eray.
Abi
Bir kere şey olmamış mıydı?
Şöyle yapalım.
Gerek var mı?
Ne yapalım?
Abi şöyle yapalım. Çete bir sözleşme imzalatalım. Eğer ban yersen mesela yedi gün ban yedin ya.
Mertcan şey yapacak.
Her gün on bin dolar verecekler sana.
Evet. Ya siktir git amına koyayım. Ya izle.
Kanka bence izleyelim. Allah'ın dediği olur baba.
Anladım. Abi harbiden ya.
Sıkıntı yok.
Hadi.
Orası ayrı kardeş.
Aynen öyle, bas gitsin baba.
Hadi abi şuradan devam.
Allah'ın dediği olur.
Sizden uğraştık lan.
Twitch.
Ya.
Kafamı duvara vuruyordum.
Öyle kafanı yere gitme. Çıkartırız. Yapma. Gencecik çocuk kanka, öyle bir kavgaya giriş yok. Mike Tyson'ı kes. Bana sallamayın bak yanlışlıkla.
Çocuk parkı mı burası lan vurun.
Ya kanka.
Niye kafayı yiyor kanka?
Abi ben öyle vuruyorum.
Şöyle bir giriş yok.
Ah, gel. Tek bir şey göster.
Dalgaya vurdu. Bak bak bak.
Dalgaya vurdu.
Bir daha hakeme oy alıyor. Smackdown mı bu? Ringin altından sandalye çıkar, onunla vur. Çok bölüyorsunuz, bir dahakine bölmem, ayırma. Ayranı da ben de öyle.
İçeriden bilgi gel.
Oğlum M M A Federasyonu niye sana bu telefon ne kanki, ondan daha önemli. Sen ne satıyorsun?
Conor McGregor.
Diskalifiye olursun. Son atandı bu. Aş mı oldu?
Yarrağımın kapalı.
Bu arada arkadaşlar dediğim gibi biz güvenlik önlemleriyle yaptık. Kapıda altı ambulans var. Siz yapmayın. Kargalar sürüyle ambulanslar yalnız. Hangi bas?
Elini kaldıracak mısın artık?
Lan kapa çeneni.
Oo.
Dikkat ettim sırtına.
Kanka sırtına vuruyorum.
Kanka.
İptal ederim. Bağırıp duruyorum. Seni s**erim ha. Gel ringe.
Aşağı ringe.
Hadi sırta vurmak ne? Sen adamın gazını mı çıkarmadın?
Bir eğilsene. Benim önümde sadece bu oluyor. Ben bunu böyle aparkat çıkaramıyorum kolları burada olduğu için.
Oy! Oğlum ne oluyor? Kanka ne oluyor ananı sikeyim.
Kanka
Bu ne oğlum?
Oğlum harbi sinirlenip vurdu bu arada.
Kanka bir şey söyleyeceğim. Mertcan, sizin ekipte bir problem var mı? Kanka.
Yok gibi mi kanka, baksana.
Bence bir <laughs> problem var gibi amına koyayım. Bu ne lan? Kanka bir şey söyleyeceğim.
Abi.
Ee, kapatalım. Kapatalım.
Mantıklı bir karar gibi duruyor.
Kapatalım. yedi dakikalık at bunu hızlıca. Ee, ben onun ondan sonra YouTube'a reaksiyon vereceğim. Ee, oradan izleriz biz. Harbi sıkıntı.
sekiz yap, reklam açılsın.
Çünkü hani işin eğlencesi de bir <laughs> amına koyayım, gerçek kavgaya girecekler birazdan. Yeter vallahi. Ee, arkadaşlar işim çıktı. <laughs> O yüzden başka videoya geçiyorum. Ee, şunu şunu alayım şöyle.
E, Gitti.
Ben bunu artık yemek yerken kendi başıma izleyeceğim chat. Yapacak bir şey yok. Bu ne? Bu ne? Bunu kapat. Onu ayarla hocam.
O zaman yayından sonra biz izleyelim bunu.
Ya bu kadar. Hayır şöyle Twitch'te oluyor. Şimdi bir şey gördüğün zaman mesela